Merhaba arkadaşlar. Videoya girmek için yüz kere uğraşıyorum. Bu sonuncu olsun. Ee, on iki, hepsi on iki dakikaya geçtiği için video gitmiyor. Hatta on iki dakikaya geçince de video atamıyorum. Ee, umarım şimdi on iki dakika geçmez. Öncelikle aşağı in, like atar mısın arkadaşlar? Onu da tutarsan yani. Bir zahmet. Arkadaşlar sizde altı ya da beş like istiyorum. Dur şuna geç. Mübarek uzun pas gibi. Of be, ne güzel gol. Of be. Don. Adam da böyle kaldı. on beşinci dakika lan. Ha? Lan dur şuna geç. Lionel Messi. Messi, Ankara Messi. Oy, gol olmayacak sandım. yirmi altı dakikada işte. Bak kaya falan basmadım. Hatta hiçbir şeye basmadım bak. Lan dur. Oh. Abi. Oha, vur artık. Lan dur. Şöyle geç. Tamam. Oy. Oy. Öyle gol olsaydı var ya çok güzel olacaktı. Ben ya. Yanlış işte bastım. Abi bana gelecek sandım var ya. Neyse şarjım kaç? on iki abi. Neyse. Lan ya ben onu atmadım ki. Bak kasmaya başladı gene ya. Oh.
Lan ben oradan başka bir tutam geldim. Aa, adam bunu çalım getirdi. Anlayamıyorum. Bir maçta altı gol falan atıyorum ben ya. Abicim ben oraya atmadım. Aa, yanlışlıkla. Abi kale, kendi kalemiz olduğunu unuttum. Kaleler değişti ya. Ben de diyorum niye kaleci şey oluyor. Burada gol. beş sıfır. Ne yapıyorum lan ben? altı sıfır. altı sıfır. yedi sıfır yapar mıyız? Yaparız bu arada. Bu arada yaparız bu arada. Yok be tamam. Abi tamam. Bitir artık. altı sıfır tamam. altı sıfır çok güzel bir maç oldu arkadaşlar. Ee, İnşallah beğenirsiniz. Şarjım az arkadaşlar. O yüzden kısa kes, yani çekmek zorunda aldım. İnşallah beğenirsiniz. Bence ben güzel olduğunu düşünüyorum. altı like ya da beş like, hatta bu video altında altı gol attım ya. altı like beklerim arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Bay bay.